Bilgisayardan merhabalar. Bugün sizlere randevu ve ödeme takip programımızı tanıtacağım. Bu versiyonu klinik için yapılmış bir versiyonu. Size göre revize edilebilir. İstediğiniz gibi özelleştirilebilir. Programımızın açılışında bize şifre soruyor ve şifremizi giriyoruz. Burada klinik için dizayn ettiğimiz için bunu kliniğin paketleri, burası bir fizik tedavi kliniği. Reforming 10 paketleri. Paketler onlar için kolaylık olsun diye paketleri buraya tanımladık. Siz de uygun paketleriniz varsa veya fiyat tarifiniz varsa buraya tanımlıyoruz. Program buradan otomatik alacak. Burada kasamız var. Burada hasta kaydımız, müşteri bulmamız. Müşteri bula basıyoruz. Henüz hiçbir müşteri olmadığı için çalışmıyor. Randevu kayıt çalışmıyor çünkü henüz hiçbir hastamız yok. Burada bir tek hasta kayıtımız çalışır. Hasta kayıda basıyoruz ve hasta kaydetme formumuz geliyor. Buraya ES1 yazabilirsiniz. İstediğinizi yazabilirsiniz. Otomatik bir ID sistemi koydum buraya. Ve isim yazıyoruz. Örnek olarak ben kendimi yazayım. Telefon. Adresi de Maltepe yazayım kısaca. Kaydete basıyoruz hemen. Yeni hasta başarıyla eklendi diyor. Buna isterseniz tamam deyip kapatabilirsiniz. İsterseniz bekleyin, o 3 saniye sonra kendini kapatır. Evet, hasta formumuzda buraya hasta veya müşteri de yazabilirsiniz. Hasta ID'miz otomatik yazdığımız ID'den geliyor. Adı, soyadı, Orkun Kaya, telefonu ve adresi buraya geliyor. Bundan sonrasında yapacağımız şu paketleri tanımlamak. Mesela hastamız geldi ve biz hastanın sayfasını açtık, kaydettik. Geldik, ona Reform 10 paketini satacağız mesela. Basıyoruz Reform 10 paketine. Bu paketi müşteriye tanımlamak istediğinize emin misiniz? Hayır derseniz işlem iptal edilecek. Hayır diyoruz, iptal ediyor. Evet diyoruz. Paketi başarıyla eklendi diyor. Buna tamam diyebilirsiniz veya bekleyebilirsiniz. Evet, paket 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane 10 tane paketi tanımladı. Durumlarını bekliyor getirdi. Ve sizin ana sayfada verdiğiniz şu fiyatı Reforming 10 paketini gördüğünüz gibi 2300 lira olan fiyatı 10'a böldü ve buraya tek tek hepsine 230 fiyat koydu. Tarih ve saati belirlemedi. Bunu siz belirlediğiniz zaman bu aktif hale geliyor. Şu an bu pasif. Yani randevu sistemimiz bunu görmez. Randevulara basıyoruz. Hiç randevu yok gördüğünüz gibi. Görmez. Çünkü tarihi ve saati olmayan sistemde Girişleri randevu sistemi görmez arkadaşlar. Burada yapmamız gereken tarih kısmımıza iki kere tıklıyoruz. Takvimimiz açılıyor. Buradan herhangi bir tarih seçiyoruz. Mesela 22'sini seçtik. Saatte de randevu saatleriniz nasılsa burada ayarlanıyor programa. Burada mesela 45'er dakikalık 8 ile 8.45 arasına bunu koyduk. Sonra bunu hastayla görüşülüyor. Hastaya söyleniyor. Yarın için 8 ile 8.45 arası uygun musunuz? Okey alındıktan sonra hastadan buraya geliyoruz durumuna. Bekliyor. Onaylandı yapar yapmaz önümüze SMS formu geliyor arkadaşlar. Şimdi SMS formunu size diyor ki otomatik mesaj da geliyor Sayın Orkun Kaya. Yarın için 8 ile 8.45 arası Reforming paket bir randevunuzu hatırlatırız. Buraya istediğiniz gibi eklemeler, istediğiniz gibi çıkarmalar yapabilmeniz için form her türlü uygun, numarayı düzeltmeniz için uygun. Buraya kapat deyip SMS'ten vazgeçebilirsiniz. Gönder deyip SMS gönderebilirsiniz. Hatırlatma, randevu hatırlatma SMS'i. Bunu kapatıyorum. Bunun durumu onaylandı olarak gitti. Hemen randevularımıza giriyoruz. Ve randevumuz buraya gelmiş gördüğünüz gibi. Durumu onaylandı. Reforming 1. Burada hasta ismini tıkladığınız zaman onun sayfasına kolayca gidebiliyorsunuz. Böylece randevularınızı görüyorsunuz. Bu hastadan Reforming 10 için yarısını aldınız paketi. Mesela 2-300'dü. 1000 lira aldık. Ne zaman aldık? 21'inde 21-11 yazıyoruz. Enter. Açıklama. Paket yarısı diyoruz. Buradan tipine de nasıl aldıysak havale veya dekont havale ile aldık. Tutarı da 1000 lira aldık diyoruz. Ödemelere bu geçti. Ne oldu? Toplam tutarımız 2300. Alınan ödeme 1000. Son ödeme, isterseniz buraya vade tarihi koyabilirsiniz görmeniz için. Kalan alacak. Bu yazılar küçülecek, büyük çözünürlüğe göre değişiyor. 1300 lira. Şimdi burada ne yapıyoruz? Ana sayfaya gidiyoruz. Kasamıza gidiyoruz. Kasamıza hemen bu ödeme gelmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Toplam borç 1300 lira, ödenen 1000, paketin yarısı alınmış. Havale. Ana sayfaya gidiyoruz buradan. Tekrar randevularımızda bunu görebiliyoruz. Ana sayfamıza buradan gidiyoruz. Bunlar düzeltilecek. Böyle arkadaşlar buradan müşteri buldan Orkun'u bulabiliyorsunuz. Tek müşteri. Buradan yeni kayıt ekleden tekrar hasta ekleyebiliyorsunuz. ID'yi istediğiniz gibi düzeltebilirsiniz ya da otomatik gidersiniz. Fark etmiyor. Bu sizin alanınıza göre düzenlenebilir. Bu hasta olmaz da müşteri olur. Müşteri olmaz da başka bir şey olur. Bu kısma bir şey daha eklersiniz. Hani Her türlü kullanışa uygundur. Günümüzde kiralık olan bunu hazırladığım müşterim sadece randevu programlarına yıllık 800-900 lira para ödüyor. Artı SMS'e para ödüyor. Bunlar yıllık kiralar arkadaşlar. Artı 800-900 randevu için ödediği firmadan kasa bölümü istemiş. Yani ödemeleri de takip etmeyi istediği zaman yıllığı 2,5-3 bin liraya çıkarmışlar. O yüzden benimle iletişim kurdu kendisi. Yani bu programlara bu kadar paralar vermeyin arkadaşlar. Bir yılda verdiğiniz paranın daha azına bu programa sahip olup ömür boyu kullanabilirsiniz bunu kolaylıkla ve çok hızlıdır. İnternete de ihtiyaç duymaz ve verileriniz başkalarının elinde olmaz. Bizzat sizin elinizde olur. Orada verileriniz pazarlama şirketlerine satılıyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Onun yüzden ben de alternatif olarak bir program hazırlamak istedim. Sizler için hazırladım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Benimle iletişimi sistemden WhatsApp üzerinden veya orkunyk@gmail.com adresinden iletişim kurabilirsiniz. İstediğiniz gibi programlarınızı dizayn ederiz ve dijitalleştiririz sizi çok ucuza. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.